Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk Azade Hanım.
Ne zahmet ettiniz. Gül kızım al, çayla servis edin. Buyurun doktor bey, ayakta kalmayın. Oğlumla çok ilgilenmişsiniz. Size ne kadar teşekkür etsek azdır.
Estağfurullah. Görevim.
Yo yo, siz bizim gözümüzü açtınız. Bunca zamandır yanlış tedavi yapmış o tiniyetsiz doktor.
Zararın neresinden dönersek kârdır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyileşir mi yani oğlum? Ayağa kalkma ihtimali var mı?
İyileşme ihtimali var. Fakat bu uzun bir süreç. Sabır ve iyi bir bakım gerektiriyor.
Oğlumun iyileşmesi için elimden ne gelirse yapmaya hazırım doktor bey. Sadece ben değil, hepimiz. Değil mi Hasan?
Haklısın anacığım. Abim iyileşsin, dile benden ne dilersen doktor.
Ben görevimi yapıyorum. Kudret Bey'in ayağa kalkması benim için kafi.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Dilancığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alo. Ece, ne yaptın? Bir gelişme var mı?
Var, seni kurtaracak bir adam buldum. Numarasını mesaj atıyorum sana. Ara hemen. Zaten durumdan haberdar.
Şaka mı yapıyorsun sen Ece? Birinden kurtulmak için başka birine mi bulaşacağım?
Ya sen bana güven, dediğimi yap. Ara şu adamı.
Alo. Alo Ece. Of. Kapattı. Başka bir çarem mi var sanki?
Alo. Evet. Ece sizi aramamı söyledi. Bana video gönderen biri var. Bu kişinin bir an önce bulunmasını istiyorum.
Eh, her şeyi konuştuk sanırım. Ben artık kalkayım. Fazla vaktinizi almayayım.
Olur mu öyle şey doktor bey? Yemeğe kalsaydınız.
İnanın çok geç kaldım. Başka zaman için sözüm olsun ama. Zaten artık sık sık beraber olacağız. Hadi Dilan. Bu arada Kudret Bey'in ilaçlarını, saatleri ve dozları hakkında konuşalım mı?
Çok iyi olur hocam. Keşke biraz daha kalsaydınız.
Esra yemek için beni bekliyor. Geç kalmayayım. Sonra dilinden kurtulamam biliyorsun.
Peki hocam, siz bilirsiniz. Her şey için tekrardan çok teşekkür ederim. Esra hocama da çok selam söyleyin.
Onun da sana çok selamı var. Mutlaka bir akşam yemeği bekliyorum dedi, haberin olsun.
İnşallah.
Eşinle beraber tabii. Ha bu arada nikah çok az zaman kaldı. Eğer sen de uygun görürsen Esra'nın nikah şahidi olmanı istiyoruz.
Kim, ben mi? Gerçekten mi?
Evet, Esra ile bizi tanıştıran sensin. Bugün bu kadar mutluysak senin sayende. Başka kimi şahit yapacaktık? Ne dersin? Kabul mü?
Ben çok sevinirim hocam. Gurur duyarım.
Harika. Esra çok sevinecek. O zaman şu yemek işini bir an önce organize edelim. Hatta Esra'nın doğum gününe denk getiririz belki.
Tamam hocam, konuşuruz. Ben sizi bahçeye kadar geçireyim.
Bu yengeme de soramadım. Sen nasılsın? İyi misin Dilan?
İyiyim hocam.
Evliliğinde mutlu musun?
Bir sorun mu var?
Yok bir sorun. Hocamı geçiriyordum.
Sizi de buraya kadar yorduk.
Ne demek görevi? Hem Dilan söz konusu olunca akan sular durur.
Estağfurullah.
Ha bu arada bu yurt dışı meselesini düşündün değil mi? Hala vaktim var biliyorsun.
Şey, doktor bey, telefonunuzu unutmuşsunuz.
Akıl kalmadı. Çok teşekkür ediyorum.
Yarın görüşüyoruz değil mi?
Tabii tabii. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Dilan. Esra gönderdi. En sevdiğim börek.
Boşnak böreği mi? Ne zamandır canım istiyordu. Çok teşekkür ederim. Buyurun kapıda kaldınız.
Merhaba Baran Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok ilginç. Dilan'ı hiç bu kadar bakımlı görmemiştim. Neye borçluyuz bunu acaba?
Her zamanki hali. Sana öyle gelmiş.
İlaçları tam saatinde alması çok önemli. Sırası bile değişmemeli Dilan.
Anladım hocam. Merak etmeyin.
Bir de haftada bir gün tetkikler yapılacak. Kan kolay, onu burada da hallederiz. Ama diğer tetkikler için muayenehaneye gelmeniz gerekiyor.
Tamam hocam.
Beni istemişsiniz hanımım.
Ha, Kahya geldin. Yaklaş. Kudret ağanız yakında iyileşecek.
İnşallah hanımım. Hepimizin temennisi o yönde.
Onun iyileşmesi şerefine memleketten bir at alınmasını istiyorum. Ama şöyle Kudretimin şanına, namına yaraşır bir at. Kudretli, asil bir at olsun. Şöyle bindiğinde herkesi kıskandıracak bir at.
Hiç şüpheniz olmasın hanım ağam. En iyisini bulacağım.
Hadi bakalım.
Gel. Sağ ol abla.
Gözünüz aydın Baran Bey'im. Kudret Bey'imiz inşallah yakında ayaklanacak.
İnşallah.
Gelin hanım sağ olsun. O fark etmeseydi belki de bu yanlışlığı Kudret Bey'in iyileşme umudu hiç olmayacaktı. Kızcağız çırpınıyor. İnanır mısınız sabahtan beri hiç yerinde durmadı. Kudret Bey'in ilaçlarını dakikası dakikasına kontrol ediyor. Eli hep üstünde. Allah razı olsun. Ben çıkayım. Bir ihtiyacınız olursa bana söylersin.
Kader abla. Nerede o?
Kudret Bey'i bahçede dolaştırıyordu.
Tamam hocam, konuşuruz. Ben sizi bahçeye kadar geçireyim.
Derhal en acil tarafından şu Metin denen doktoru iyice bir araştır.
Neden baba?
Önlemimizi alalım diye. Daha önceki adam gibi boş beleş çıkmasın bu da. Abimin hayatı söz konusu.
Yok, iyi de amcamın böyle kalması işimize gelmiyor mu baba? Yani o iyileşirse aşiret reisliğini almamız imkansız.
Aşiret de mühim elbet ama o benim abim. Her şeyden evvel onun iyi olmasını isterim.
Ne diyorsun? Şükürler olsun, şükürler olsun.
Babam.
Şükürler olsun. Oğlum, aslan kudretim aslan.
Babam.
Esra hocam hep kızıyordu size doğum gününü unutuyorsunuz diye.
Yok yok. Bu sefer alarmı kurdum. Yoksa senelerce burnumdan getirir.
Hava soğudu. İçeri geçin artık.
Doğru söylüyorsunuz. Lafa daldık. Zaten ben de gitmek üzereydim.
Olur mu hocam, yemeğe kalacaktınız.
Geç oldu. Başka zaman. İyi günler.
Hava soğudu. İçeri geçin artık.
Doğru söylüyorsunuz. Lafa daldık.
Çık odana. Ben götürürüm babamı.
Ne oluyor anlamıyorum. Neyse. Gidip Kudret amcaya yiyecek bir şeyler hazırlayayım en iyisi.
Kibbeye bayılır Metin Hoca. Ben de fena yapmam doğruyu söylemek gerekirse.
Bir bakarız şimdi eksik bir malzeme var mı diye. Peki kibbenin yanına ne yapalım?
İç pilav nasıl olur abla?
Olur tabii. Ne zamandır da yapmamıştık. Kuş üzümü aldırmamız lazım Orhan Efendi'ye. Evde hiç kalmamıştı.
Abla, çorbada yapsak mı?
Olur tabii. Ne çorbası yapalım?
Domates olur mu?
Olur tabii. Olmaz mı hiç? Ben şu dolapta kibbe için ne var ne yok bir bakayım. Sen de şu alt dolaptan iki tane büyük boy tencere çıkar.
Hayırdır? Ne bu hazırlık? Misafir falan mı geliyor?
Akşam Doktor Metin Bey yemeğe gelecekler.
Hmm. Bu arada Baran nerede?
Çalışma odasındaydı.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Gel.
Müsait miydin?
Ne vardı?
Akşama misafir varmış.
Ne misafiri?
Aa, haberin yok mu? E, Doktor Metin Bey geliyormuş yemeğe. Dilan da bir hummalı hazırlığa girmiş ki mutfakta sorma gitsin. Resmen esir almış Kader Hanım'ı. E, hocası geliyor. Belli ki çok özeniyor.
Kim çağırmış yemeği?
E, Dilan çağırmıştır tabii. Sonuçta onun çok sevgili hocası. Ondan başka kim neden çağırsın ki Metin Bey'i? Ben senin haberin olmadığını bilmiyordum. Şaşırdım doğrusu sana söylememiş olmasına.
Başka bir şey yoksa çıkabilirsin.
Tabii.
<laughs>